Aynen git Acun abi şikayet et. Küfür etti de. Hadi git söyle. Bu ya. Boş. Bekle sen. Konuyu ne bilsen? Konuyu ben ben de bilmiyorum. Ne bakıyorsun oraya? Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun? Senin var ya bak. Birileri sivri olacak. Böyle bir program olamaz zaten. Sakın küfür duymayayım yani anladın mı? Küfür, müfür, hakaret, makarete öyle bir şey, öyle bir dünya istemiyorum. Şimdi doğru baslaşma olacak mı? Oh, evet. Oğuzhan. <Sessizlik> ne oldu? Kamera kaydına bakacağız. Ya ne saçmalıyorsun? Ya Darf'ı da gitsin ya. Git ya. Diyorsun, şey de de Oğlum ben kendi kendime mı? bir şey söylüyorum ya. Biz böyle konuşuyoruz, biz böyle konuşuyoruz. Ben de şöyle Abi şu adını susturun bak, valla. Ersin onu sordun Allah aşkına. Ben sıkıldım seninle yani tartışma. Ya orada, oğlum niye atlıyorsun tamam. o zaman? Tamam. Atla be lan o zaman. Ben sıkıldım. Hiç, atla atla sen ne A ne Yeter lan atla. Mı, oğlum, adamı adamı. Adam. Atla be oğlum. Atla be oğlum. Ya otur şuraya. <laughs> gel gel gel. Geç. Gel gel. Tamam Sen daha bitmedi. daha bitmedi. daha bitmedi karşımda gerçekten pırıl pırıl, karakterli insanlarla ben yarışıyordum geçen haftaya kadar ki bizden bir şahıs karşı tarafa geçene kadar. O iki. Sonra ben ona dedim ki ben seni yazacağım dedim Barış. Yüzüne karşı söyledim. Gördüğüm kadarıyla takımı bir ayrıştırma çabası içinde o da var. Böyle kıskanç bir adam. Böyle egoist bir adam yok yani. Koşmayacak. Biz sanki senin düşmanımızmışız gibi davranma. Sen boş konuşuyorsun, kapa çeneni. Sen boş yapıyorsun. Biz senin düşman değiliz kardeşim. Sen kendi kendine konuş. Biz senin düşman sen değiliz. Sen konuş kendi kendine konuş.